Merhabalar, App Inventor'la derslerimize Konuş Benimle uygulaması ile devam ediyoruz. Yapacağımız uygulamada ekranımıza bir resim ve buton ekleyeceğiz. Buton bileşenine tıkladığımızda belirttiğimiz teksti yani yazıyı seslendirecek. Uygulamaya başlamak için öncelikle yeni bir proje oluşturalım. Uygulamamıza bir resim ekleyerek başlayacağız. Bunun için Screen 1 özelliklerinden Background Image'i kullanacağız. Bu özelliği tıklayarak bilgisayarımıza daha öncesinde yüklediğimiz resmi seçiyoruz. Resmimiz eklendikten sonra sıra butonu eklemekte. Bunun için palette menüsünden buton bileşenini seçerek Viewer alanına ekliyoruz. Buton bileşeni seçiliyken özelliklerinden arka plan rengini değiştirelim. Buton içerisindeki yazıyı değiştirmek için text özelliğini silerek Konuş Benimle yazıyoruz. Yazının boyutunu da 15 olarak değiştirelim. Kalın olması için de bold özelliğini seçili hale getiriyoruz. Yükseklik özelliğinden değerini 40 piksel olarak ayarlayalım. Genişliğini ise Fill Parent seçerek ekranı yatayda kaplamasını sağlayalım. Şimdi ise butonu ekranda hizalamak için listeden Screen 1'i seçerek özelliklerinden Horizontal'ı Center, Vertical'ı ise en aşağıda olması için Bottom seçelim. Butonumuzun özellikleri bu kadar. Uygulamada butona tıkladığımızda yazıyı seslendirecekti. Bunun için farklı bir bileşen kullanacağız. Kullanacağımız Text-to-Speech bileşeni. Bu bileşeni eklemek için paletteden Medya'ya tıklayarak buradan ekranımıza sürükleyerek bileşenimize ekleyelim. Text-to-Speech bileşeni görünmeyen bir bileşendir. Yalnızca komponent listesinde görebiliriz. Bu bileşen ile seslendirme yapabiliyoruz. Text-to-Speech seçiliyken özelliklerinden ülke ve dil seçeneklerini değiştirelim. Bu bileşenin Türkçe dil desteği yok. Bu nedenle herhangi birini seçerek ilerliyoruz. Şimdi sıra kodlamasını yapmakta. Bunun için yukarıdan Blocks butonuna tıklayarak kod alanını açalım. Butona tıkladığımızda Text-to-Speech bileşeni ile yazdığımız herhangi bir yazının seslendirilmesini istiyoruz. Bunun için öncelikle butona tıklayarak kodlarından When buton 1 click do kodunu alarak kod alanımıza bırakalım. Buton 1'e tıklandığında ne olmasını istiyorsak bu kod alanının boşluğunu ekleyeceğiz. Seslendirebilmesi için Text-to-Speech bileşenine tıklayarak buradan Call Text-to-Speech Speak Message kodunu alalım ve tıklama olayını ekleyelim. Butona tıkladığımızda bu bileşen ile seslendirme yapacak.
Seslendirmesi için bir de yazı ekleyelim. Text kodlarını açarak boş yazı kodunu da message kodunun devamına ekliyoruz. Ekrandaki butona tıkladığımızda yazdığımız hello yazısını seslendirecek. Uygulamamızı deneyerek nasıl olduğunu görelim. Connect menüsünden ilk seçeneğe tıklıyoruz. Telefonumuzdan Meet App Inventor uygulamasını açarak mavi butona tıklayalım ve kare kodu okutalım. Yükleme bittikten sonra uygulamamızı deneyebiliriz. Seslendirmeyi duyabilmek için ekrandaki butona tıklıyoruz.
Hello. Hello. Hello.
İşte bu kadar. Bu şekilde farklı yazılar veya dil seçenekleriyle de deneyebilirsiniz. Şimdi ise yine bu seslendirme özelliğini farklı bir bileşen ile deneyelim. Hem butona tıklayarak hem de telefonu salladığımızda seslendirme yapsın. Designer alanına dönerek paletteden sensör bileşenlerini açalım. Buradaki ilk sensörü ekranımıza ekliyoruz. Bu da texttospeech gibi görünmeyen bir bileşen. Telefonu salladığımızı algılayacak bileşen budur. Ekledikten sonra Blocks alanına gelerek bunun için de kodlamasını yapalım. Sensöre tıklayarak kodlarından When AccelerometerSensor Shaking Do kodunu alıyoruz. Telefonun sallandığını algıladığında ne yapacak ise bu koda ekleyeceğiz. Yine diğerindeki gibi texttospeech bileşeni ile message kodunu alalım ve boşluğuna da ekleyelim. Vereceğimiz mesaj için text kodlarından boş olanı alarak içerisine Stop shaking me yani beni sallamayı bırak yazısını yazalım. Bu kod bütünü ile telefonu salladığımızda bu mesajı seslendirecek. Uygulamayı tekrar denemek için kare kodu telefonumuzdaki uygulama ile okutalım. Yüklendiğinde uygulamamızı deneyebiliriz.
Hello. Stop, stop shaking me.
Butona tıkladığımızda Hello seslendirmesi, telefonu salladığımızda ise Stop Shaking Me mesajlarını duymaktayız.
Stop, stop shaking me. Hello. Stop shaking.
Siz de uygulamayı yaparken farklı aksanlardan yazdığınız mesajları bu şekilde seslendirme ile dinleyebilirsiniz. Bu eğlenceli uygulamayı deneyerek yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.